EasyCam'i bilgisayarınızdan kaldırıp tekrar kuruyorsanız ya da yeni bir bilgisayara ilk defa kuracaksanız daha önceden lisanslaması yapılmış dongle'ınızı takarak çalışmaya devam edebilirsiniz. Yeniden lisans güncellemesine ihtiyacınız yoktur. Fakat yeni kurulumdan sonra kaldığımız yerden devam edebilmek için bazı dosyaların yedeğini almamız çok önemlidir. Yedeklenmesi gereken dosyalardan en önemlisi ve birincisi post alırken kullandığımız post prosesör dosyası. Eğer yerini bilmiyorsanız post tuşuyla açılan ekrandan değiştir butonuna basarak konumunu ve ismini öğrenebilirsiniz. Diğer önemli dosyamız MillPro kullanıcılarının sahip olduğu 3B işlem sihirbazının aktive edilmesini sağlayan dosyadır. Yardım lisans güncelleme kısmında yazan kilit no ile aynı isme sahip olan dosyanın yerini bilmiyorsanız C EzCam W klasörünün altında EzCam sürümünüze ait klasörün içerisinde bulabilirsiniz. Diğer oluşturacağımız önemli dosya, standart kurulumla gelen ana ekrandaki komut diziliminde kişiselleştirmeler yaptıysak bu ayarları saklayabiliriz. Böylece yeni kurulumda tekrar tekrar komutları ekleyip çıkarmakla uğraşmayız. Düğme ekle kaldır penceresi ile açılan sayfadan ayarları yedekle diyerek dosyamıza istediğimiz bir ismi verip istediğimiz konuma kaydedebiliriz. Daha sonra program kapalıyken bu oluşturduğumuz dosyaya çift tıkladığımızda ayarlarımız otomatik olarak yüklenecektir. Diğer önemli dosyalarımız, standart kurulumla gelen takım kütüphanesinin üzerine yeni takımları eklediyseniz veya sıfırdan kendi kütüphanenizi yarattıysanız ve bu kütüphaneleri tekrar tekrar yaratmak istemiyorsanız bu dosyaların yedeğini almalısınız. Unutmayınız ki freze ve torna kütüphane için farklı dosya kullanmaktadır. Bu nedenle eğer iki pakete birden sahipseniz iki ayrı dosya yedeklemelisiniz. Diğer önemli dosya televizyon kullanıcıları içindir. Eğer programı aldığınızda size özel tezgah kondisyon dataları hazırlanıp verildiyse bu dosyaları yedekleyiniz. Videonun bu anına kadar yedeklediğimiz dosyalar gibi bunları da yeni kurulumdan sonra tekrar seçmemiz gerekiyor. Diğer yedeklenmesi gereken dosyamız tüm paketler için geçerli olan ini uzantılı EzCam adındaki dosyadır. Bu dosya doldurup kaydettiğimiz işlem parametrelerini, son kullanılan dosya yollarını, arka plan rengi gibi özellikleri barındırır. Yeni versiyonlarda bu dosya C, EzCam W klasörü altında bulunmaktadır. 2018 öncesi sürüm EzCam'lerde ise C, Windows klasörü altında bulabilirsiniz. Son olarak post ettiğiniz G kodlarını RS-232 kablo ile tezgahınıza gönderiyorsanız ve bunun için EzCam kurulumu ile ücretsiz olarak sunulan EzDNC programı kullanıyorsanız tezgah ile PC arasındaki aktarım ayarlarınızı yedeklemeniz çok önemlidir. Bu ayarları EzDNC'nin File menüsü altından Save Settings diyerek yedekleyebilirsiniz.